Saçımı sallayacağım diye sizi salladım. Neyse. YouTube'a o kadar süredir video atmıyorum ki nasıl yapıldığını her şeyi unutmuşum. Geri döndük. Çok net zaten ya. Net demiş. <laughs> Feyzoş'u bekliyorum. Ödüm patladı. <laughs> Korktum abla. Geldik.
Anadolu Efes, 1 numara takım kaptanı Rodri Beaubois, 2 numara Şehmus Hazer, 3 numara Jordan Loyd, 8 numara Nick Weiler-Babb, 10 numara Isaiah Cordinier, 11 numara Roland Schmitz, 13 numara Brice Lessard, 10 numara Burakcan Yıldızlı, 21 numara Cole Swider, 23 numara David Mutaf, 24 numara Ercan Osmani ve 33 numara Erkan Yılmaz. Baş antrenör Sayın Igor Kokoşkov. Ercan Osmani. Erkan Yılmaz.
<laughs>
Ronnie. Şehmus Hazer. 3 sayılık basket. Karar değişmedi. 3 sayılık basket.
Çok kısa çaldılar ama niye uzatmadınız ki? <laughs> Arkadaşlar ben videoyu çektim. Şu an Beyza ile tekrar ediyoruz. Tekrar bakıyoruz. Arkadaşlar tost makinesi gibi çıkmış. Yemin ediyorum size tost makinesi. Yine paylaşacağım. İzleyeceksiniz. Ama yemin olsun ki tost makinesi daha güzel çekerdi. Yani izlemeye devam ederseniz izlediğiniz için teşekkürler. <laughs> O yüzden önce bunu koyuyorum ki ona bilip izleyin. Neyse teşekkürler.
Yok tane. Bir de LeBron zannediyor. Hangisi? Aa. Hoca faul hoca.
Anadolu Efes hücumu devam ediyor.
Çekiyor ya.
Yukatel Merkez Efendi Belediyesi baskette oyuncu değişikliği, çıkan oyuncu 0 numara Emre.
Karga sesimi sana bırakıyorum.
Şemo, eski serbest atış kullanıyor.
<laughs> Her şey diyecekler sana.
Oğlum 100 sayı istiyorduk ya. Biraz zor. Erkan çok atası ortada giderse. At at! Hadi 100 olsa değişik olsun.
Şehmus Hazer. Şemo! Bize verdiğiniz destek için teşekkür ederiz.
Neyse şimdi Kadıköy'e gideceğiz, oturacağız, yemek tıkanacağız.
Yemek tıkanacağız.
Yemek tıkanacağız, tıkanacağız tabii.
Nasıl güzel bir cümle bu.
<laughs> Arkadaşlar benim Türkçem yok, A0 Türkçe.
Keşke yemek yerine şeyimizi.
<laughs> Bip. <laughs> Ve bugünü bitirdik arkadaşlar. Artık eve dönüyorum. Ama o kadar mükemmel bir gündü ki, o kadar güzeldi ki yani hayatımda ilk defa bir... Ay gözlüklerim çok kirli, neyse. Hayatımda ilk defa bir basketbol deneyimiydi ve Beyza'ya bana bunu yaşattığı için teşekkür ederim. Neyse, böylelikle YouTube'a geri döndüm. Aslında geri dönmedim. Yani önceki son videomda da demiştim ya hani size güzel anlar yaşadığım zaman çekeceğim diye. Bu da onlardan bir tanesiydi. İzlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Gözüm kömürümü arıyor. Kömürümü bulamıyorum. Kömürü de anlatırım bir videoda. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bunu günün hangi saatinde izliyorsunuz? Sabah izliyorsunuz, günaydın. Öğlen izliyorsunuz, iyi öğlenler. Gece, akşam izliyorsanız iyi geceler ve iyi akşamlar.
İşte biz o gün tükeneceğiz.